Memleket isterim, gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Türkler geçmişten bugüne Orta Asya'dan Balkanlara, Afrika'dan Anadolu'ya pek çok coğrafyayı kendilerine memleket olarak seçmiş, yaşadığı coğrafyalardan rengini almış, farklı kültürlerle beslenmiş ve kadim Türk kültürünü inşa etmişlerdir. Bu kadim kültür atalarımızdan miras, torunlardan emanet, kıymetli hazinemizdir. Bu hazine milletin hafızasıdır. Hiç şüphesiz ki hafızasız bir geleceğin inşası mümkün değildir. Türk adı babamdan bana mirastır. Daha bundan başka adı neyleyim? Türk halk kültürü kuşaktan kuşağa aktarılarak usta çırak ilişkisi, imece geleneği, dayanışma ruhuyla bugünlere ulaşmış ve geçerliliğini korumayı başarmıştır. Kendi kendine yetebilen yaşam tarzı ve daha nice hasletleriyle halk kültürümüz, günümüzde kalkınmanın temel ilkesi olan sürdürülebilirlik adımlarına da kılavuzluk etmektedir. İnleşir beraber yapardık balı. Ben bir insanoğlu, sen bir dut dalı. Ben babamı, sen ustanı unutma. Gün be gün hayatımızı etki altına alan ve milli kültürümüzü değiştirmekle tehdit eden küresel ölçekteki baskılara karşı halk kültürümüzün bilimsel yöntemlerle farklı disiplinlerden yararlanılarak araştırılması büyük önem arz etmektedir. Cumhuriyetin kurulmasıyla birlikte halk kültürü araştırmaları kurumsallaşan ilk akademik disiplinlerden biri olmuştur. Bu çerçevede bakanlığımız bünyesinde 57 yıl önce kurulan Bilgi ve Belge Merkezi'nde alan araştırmalarından elde edilen yazılı, görsel, video, etnografik ve nadir eserler olmak üzere 200 binden fazla belge yer almaktadır. Bu niteliğiyle Türkiye'de halk kültürü alanındaki tek, dünyada ise sayılı arşivlerden biridir. Milletler arası Türk Halk Kültürü Kongreleri de yine Türk halk kültürünü gelecek nesillere ulaştırmanın bir çabası olarak halk kültürü alanında akademik birikimi ortaya koymakta ve yeni araştırmaları teşvik etmektedir. Halk kültürümüzün disiplinler arası yaklaşımla ele alınması, akademik çevre içinde tartışılması ve kamuoyuna sunulmasına imkan sağlamaktadır. Kongrelerin ilki 1975 yılında 1. Uluslararası Türk Folklor Kongresi adıyla İstanbul'da, 2. Uluslararası Türk Folklor Kongresi ise Atatürk'ün doğumunun 100. yılı kapsamında 1981 yılında Bursa'da düzenlendi. 1986 yılında İzmir'de tertip edilen 3. Kongre ile ismi Milletler Arası Türk Halk Kültürü Kongresi olarak kalıcı hale getirildi. Devam eden kongrelerin dördüncüsü Antalya'da, beşincisi Ankara'da, altıncısı Mersin'de, yedincisi Gaziantep'te, sekizincisi İzmir'de, dokuzuncusu ise Ordu'da düzenlendi. Yarım asra yaklaşan tarihiyle Milletler Arası Türk Halk Kültürü Kongrelerinin 10.sunu ise Cumhuriyet'in 100. yılında Ankara'da düzenliyoruz. Kongre, genel konular, Türk Halk Edebiyatı, müzik, oyun, eğlence, gelenek, görenek ve inançlar, maddi kültür ve somut olmayan kültürel mirasın korunması başlıklarıyla 6 ayrı oturum olarak gerçekleşiyor. Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır. Kongreye tebliğ sunumu için yurt içinden 338, yurt dışından 72 olmak üzere toplam 410 akademisyen ve araştırmacı başvuruda bulundu. Yapılan değerlendirmelerin ardından 204 tebliğ kabul gördü. Bu tebliğlerin 162'si Türkiye'den, 42'si 16 farklı ülkeden olmak üzere yurt dışından, 2 bildiri ise ortak sunulacak olup toplam 227 akademisyen katılım sağlıyor. Aşık geleneğinin en büyük temsilcilerinden Aşık Veysel'in de dediği gibi,
Ben giderim, adım kalır, dostlar beni hatırlasın.
10. Milletler Arası Türk Halk Kültürü Kongresi'nden beklentimiz, dün, bugün ve yarın arasında güçlü köprüler kurmamıza katkı yapması ve kadim kültürümüzü gelecek nesillere taşımaya aracı olmasıdır.